Arkamda görmüş olduğunuz adamlar dünyanın en tehlikeli sporunu yapıyorlar. Kafes dövüşü. Biz de fitness ekmeği severiz.
Biz bu işin keyif kısmındayız.
Hadi let's go. Çok iyi be.
Bugün kafes dövüşçülerine karşı 6 farklı etapımız var. Her yarışma birbirinden zorlu ve çekişmeli geçecek. Yarışmaları kazanan takımlar puan alacak ve günün sonunda kim daha güçlü göreceğiz. Birinci yarışmamız deadlift ve bir puan. Kurallar çok basit.
Kaldırabilirsen kazanırsın. Kaldıramazsan kaybedersin. Hocam ilk kim yarışıyor?
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kimle başlıyorsunuz? Kimi seçiyorsunuz?
Ben yapayım.
Görmüş olduğunuz bu adam kafes dövüşçülerinin kaptanı. İsmi ise...
Merhaba, ben Nursultan Asker, profesyonel MMA sporcusuyum. Şimdi bodyci arkadaşlarla deadlift yapacağız. Onlara gününü göstereceğiz.
Dinleyin, onlar ne konuşur bilmem ama bize karşı hiç şansları yok. Bu savaşı kesin kazanacağız.
Nur Sultan ilk yarışmaya kendi dahil oldu ve 60 kiloyu sanki yokmuş gibi kaldırarak yarışmayı hızlı bir şekilde başlattı. Ama rakibi de çok sağlamdı.
Oo, çok kolay, easy.
Bakalım bu iki ezeli rakip kaç kiloya kadar gidecekti?
Bir şey söyleyeyim bak, Nur Sultan Hoca öyle inatçı ki kaldıramazsa da kaldırır. Kemer takmak isterseniz.
Ben onu 300'den sonra takacağım. <laughs>
Dediği kadar iddialıydı. Ağırlıklar artsa da kaldırmaya devam ediyordu. Fakat erken sevinmesi iyi olurdu.
Oo, maşallah.
Ya ben gece uyurken kaldırıyorum bayağı kilolar. Yani rüyamda
140 kiloyu bakalım kaldırabilecek miydi?
Haydi gelir, çek.
Hocam.
Çek, gelir o.
Kayıyor ya bu.
Kaymaz.
Biraz. Hadi.
Kaydı la.
140 kiloyu kaldıramamıştı.
Başım döndü amına.
Bir deneyeceğim ya inşallah.
Batuhan ise hiç zorlanmadan kaldırmaya devam ediyordu. Tam bu etabı kazandık derken Nur Sultan ağırlığın başına gitti. Ve pes etmeye hiç niyeti yoktu. Elinin kaymaması için ona bir teknik gösterdim ve olanlar oldu.
Gece uyurken bile kilo 300 kaldırıyorum. Uyanamadı galiba, o yüzden kaldıramıyor.
Takım arkadaşlarının bildiği bir şey vardı. Nur Sultan asla pes etmezdi.
25 kere getirin. Ben kaldıracağım.
Belini sakatlamaması için kemeri taktık.
Arkadaşlar şu an tam tamına 170 kilo var. Çok ciddi bir ağırlık. Nur Sultan Hocam az önce kaldıramadı ama dediğim gibi çok hırslı, asla vazgeçtiğini düşünmüyorum.
Bakalım 170 kiloyu bu sefer kaldırabilecek mi?
Olmaz.
Sen bunu kaldır, ben bu sporu bırakıyorum.
Hocam siz de almaya benzemez bu işler.
Herkes çok ciddiydi.
Allah. Hocam
Haydi bro.
Sana.
Abi
Sporu bırakıyoruz.
Aga eksikliği.
Sporu kim bırakıyordu? Yemin ederim karıncalandı kafam. İlk defa kaldırıyorum bu kiloyu. Yani ben yemin ederim ilk defa kaldırıyorum.
Süper.
Oğlum adamın ağırlıklı işi yok ha.
Ama bir şeye bak.
Sadece
Kısmet oldu işte bugüne yani.
ay PR attım adam PR
Ya.
Yani.
attı.
Tüm bu çabasına rağmen Batuhan hiç zorlanmadan 170 kiloyu kaldırmıştı.
Bravo!
İşler Nur Sultan için hiç iyi gözükmüyordu.
Şu an tam tamına 200 kilo var. İnşallah sakatlanmazsınız. Çok ciddi bir ağırlık. Nur Sultan hocam dikkat edin. Sporcu kariyeri bitecek galiba adamın.
Делай, делай, делай.
Bu yarışma buraya kadardı. 200 kilo çok ciddi bir ağırlıktı.
Bravo! Bu yarışma bizde.
İlk puanı biz kazanmıştık. Kafes dövüşçüleri üzgündü.
Bu işin ehli biziz. Dövüşçüler kendi işine baksın, bodyciler kendi işine baksın. Herkes kendi branşında başarılı. Ama biz de kendimizi yedirmeyiz.
Deadlift yarışması bitti. Maalesef kaybettik ama şimdi güreş salonuna geçiyoruz. Bodycilere meydan okuyorum. İkiye tek beni yıkabilirseler gelsinler, orada göreceğiz.
Sıradaki yarışmamız güreş ve güreşte kim daha iyidir? Tabii ki de biz güreşte daha iyiyiz arkadaşlar.
Hadi bir güreşelim de bakalım siz.
Ne güreş hocam?
Şimdi arkadaşlar sıradaki etap güreş. Biliyorsunuz güreşin içinde yaşıyoruz. Temelden biz bu işi yapıyoruz. Arkadaşlara hiçbir şans vermiyorum. Kazanma ihtimalleri sıfır. İki kişi gelseler bile baş edemezler.
Fakat bilmediği bir isim bizim takımdaydı. Volkan. Ve güreşte kendine çok güveniyordu. Bakalım Nur Sultan'ı yenebilecek miydi?
Haydi Volkan. Volkan sakin ol. Volkan sadece sakin ol. Aslansın Volkan. Çok iyisin. Ayağını sakın kaptırma. Sakın kaptırma.
Hadi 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 hadi.
Aman. Aman. Bak bak.
Gidelim gidelim.
Geldi Volkan.
Oo, bravo Volkan. Bravo Volkan.
Volkan. Hadi
Oo, bitti.
Harika bir mücadele çıkardı Volkan ama güreşte sanki şansımız yok gibiydi.
Adamlar güçlüydü. Onların işi bu zaten. Kaybettik ama onları tebrik ediyorum. Bir dahaki sefere buradaki herkesi teker teker yeneceğim.
Sıradaki yarışmacılar yerlerini aldı.
Çok heyecanlı. Volkan abi kaptırma. Hey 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 kaptırma. Çok iyi.
Sonuç bizi yine şaşırtmamıştı. Değil yenmek, 5 saniye dayanmak bile imkansızdı bu adamlara karşı. Son şansımızı deneyecektik. Ama rakibimiz Rusya milli takım güreşçisi Raşit'ti. Ve bu adama karşı hiç şansımız yoktu.
Kaç santim? 50 vardır herhalde. Benimki 43 abi. Seninki kaç, 40 kaç santim?
15 var mı?
Her şeyin kas olmadığını bugün bu adam bize öğretecekti.
Bacakları kapa, bacakları. Ama <laughs> adam uçuyor.
Gider gider.
Hayallerim yıkılmıştı. Bu yarışmadan puan alamadık.
Tabii ki de güreşi biz kazanacaktık. Siz ne bekliyordunuz ki?
Peki ya iki kişi bir kafes dövüşçüsünün sırtını yere getirebilir miydi?
Tuna gir ayağa. Gir, bacağa gir, adamı kurtar. Adamı kurtar Tuna. Volkan kaldır. Kaldır oğlum. Kaldır adamı. Gir bacağa. Lan tut bacağından bırakma. Tuna bırakma. Tuna bırakma. Tuna kal öyle oğlum. Kal öyle.
Onlar cebelleşti, kal öyle. Tuna bırakma. Bırakma. Allah Allah. Devam devam, bırakma sen. Devam devam bacak. Belinden tut kaldır. İki ayağını tut kaldır. Tut. Tut.
Bu adamın sırtını yere değdirmek neredeyse imkansızdı. Maçlarda rakiplerini acımasızca alt eden bu adamlar bu etapta da vücut geliştirmecileri acımasızca alt ederek 2 puanı kazanmıştı.
Sıradaki yarışma bilek güreşi ve bu kasların gerçek gücünü gösterme zamanı. Ve tam tamına 3 puan, buna ihtiyacımız var. Bu puanı almalıyız. İlk yarışmacılarımızı masaya davet edelim şöyle. Kim geliyor ilk?
Nur Sultan tekrardan kendini gösterdi ve karşısına güreşteki intikamını almak için Volkan geçti.
Daha önce de bilek güreşi yaptım. Şimdi burada gücümü göstermenin zamanı geldi.
2, 1, bas! Bas!
Хорошо. Ay,
Seni istiyorum Ayhan.
Да, поделай.
Ayhan gel. Hızlı sağ el.
Merhaba, ben Ayhan Kara. Ozan'a şimdi gününü göstereceğim.
Oğlum bunların hepsi çok güçlü ya.
Bakalım bu etabı kazanabilecek miyim? Durumu eşitledim. Sıradaki kazanan puan alacaktı.
Сейчас будем бороться на руках. Соперник довольно большой, поэтому увидим, что получится.
Пошел! Yes!
Acımasızca yenilmiştik. 4-1 olmuştu durum.
Bu sefer kaybettik ama moral bozmaya gerek yok. Daha yarışma devam ediyor. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Kafes dövüşçüleri farkı iyice açmıştı.
Dördüncü yarışmayı bilerek koydum. Biraz omuzum sakat ama bunu kesinlikle kazanmalıyız abi.
Kazanmalıyız.
Dördüncü yarışmada görüşürüz. Sıradaki yarışmamız Muscle Up ve tam tamına 3 puan. Burada ben gidiyorum. Hocam siz kimi gönderiyorsunuz?
Ben kendim.
Sultan hocam da her şeyde var maşallah ama hocam bunda size şans tanımıyorum. O yüzden önceliği ilk size veriyorum hocam. Bir alkışlayalım Nursultan Hoca'yı. Bu yarışmadan sonra sakat omzumu iyice sakatlayabilirim ama takım arkadaşlarımı, ekip arkadaşlarımı asla yarı yolda bırakmayacağım ve o puanı takımıma getireceğim.
Her iki takım da tüm gücünü gösteriyordu.
Hadi bakalım kaç tane atacak? Bitti. Bir. Oha. Olmaz ya. Kaç oldu?
12 falan oldu. Ben saymayı bıraktım.
13, 13.
Adam kendi saymış bir de.
13. Ey maşallah. Oğlum ne yaptık abi biz? Moralim bozuldu ya, ben gidiyorum. İnşallah abi. Yeter yeter.
Hiç beklemediğim bir şekilde 16 tekrar atmıştı.
Moralim bozuldu sanki.
Evet, moralim bozulmuştu ve omzum da sakattı. Ama ben asla pes etmezdim.
1,
Çok temiz.
Bravo, çok
2,
10
Salla vücudu.
3, 4, 11,
O devam, devam, devam. Geliyor.
12, hadi. 13,
Devam et.
14,
Haydi. Son 3, 7.
15, haydi haydi, 2 tane daha.
Sakın bırakma onu. Son 2.
Bravo.
Hadi. Hadi.
Bravo.
Bir tane daha. Haydi.
Haydi.
Haydi. Hadi.
Bas. Bas şunu. Bas.
Hadi hadi bas.
Bir farkla kazanmıştım. İşler iyice kızışıyor.
Sıradaki yarışma 5 press ve tam tamına 4 puan 3 vs 3 atılacak. En çok tekrar yapan takım bu etabı kazanacak.
Bu sefer siz birinci başlayın, biz görelim, ona göre motivasyon olalım.
Muscle up'tan sonra motivasyon bitti galiba hocam.
İlk yarışacak isimler meydana çıktı.
15, 30, barda 20 kilo, tam tamına 50 kilo var. Hadi. 1, 2.
Başlangıçtan sonra kafes dövüşçülerinin modu düşmüştü. Batuhan yorulacakmış gibi durmuyordu.
Tamam.
Raşit bakalım kaç yapacaktı?
Bir yap yeter.
Hadi bakalım. 1, 2, 3, 10 tane yapsın tamam.
Ben küçümseyemiyorum. Adamlar sürpriz yumurta gibi.
Adamlar
20 tane yapmıştı ve bu sayı gerçekten çok iyiydi. Tunahan hiç beklemeden başladı.
Peşin Ergin yaptığı hareket ya.
Haydi 30 oldu, devam.
30 mu? Ağır 30 oldu ya bu hareket.
Nur Sultan konuşurken 70 tekrar atmıştı bile.
Yunus sen daha önce bench press yaptın mı?
Yapmadım abi.
Yapmadı ama adamlar helal olsun kaldırıyor kanka. Yani gerçekten güç var ama biraz biz bu yarışmada avantajlıyız sanırım.
Görüldüğü gibi ilk defa bu hareketi yapan Yunus'a nasıl tutulacağını gösterdik.
Geçmiş olsun, bu bir tane yapar ben.
Evet devam.
Sakatlanmaması için bıraktı. Volkan farkı açmak için tüm gücüyle 70 tekrar atıyor. Ve bu yarışmayı kazandık gibi gözükürken Ayhan bizi şaşırtarak çok rahat bir şekilde barı aldı. Bir ihtimal mi diye düşündük ama 15 tekrar da bırakıyor.
Bu etabı da biz kazandık, şöyle bir
Bravo.
Harikaydı.
Bravo.
Abi adamların hepsi 60 60 60, hatta ne 80 var galiba.
80 falan oldu.
Saymadık biz artık.
Saymıyoruz.
Toplam 20 yaptık mı ya? <laughs> Şimdi arkadaşlar yarışmamız yumruk atmak. Kafesçiler için yumruk atma varsa %100 maçı kazanırız. Yarışmayı kazanırız. Bodyciler için şimdiden geçmiş olsun. Kastan dolayı yumruk atamazlar onlar.
Burada en çok sayı alan takım yarışmayı kazanacak. Ve eğer bu maçı da kazanırsak yarışmayı kazanacağız. O yüzden tüm gücümüzle yumruğumuzu makineye atacağız.
İlk yumruk için Yunus hazırlandı.
Şaka. Vurmasan daha iyiydi.
Bence olmaz. Bin gelirimse iyi.
2649 puan vurarak iyi bir başlangıç yaptı. Volkan hazırlandı.
Geldi.
Ебать, он нормальный пацан. Они дети.
Volkan'dan rekor geliyor. Kafes dövüşçüleri böyle bir yumruk beklemiyordu. Rekoru kırdığımız için makine bir yumruk hediye verdi.
Size hediyemiz olsun değil mi?
Сильно он.
Raşit bu söze kızmış olacak ki Volkan'dan daha güçlü vurarak rekoru kırıyor.
Güzel.
Çok sürpriz bir adam bu.
İşler iyice kızışıyor.
Bu da bizim hediyemiz olsun.
Bunlar geliyor.
Aha.
İyi vurdu. Bak. Yine güzel.
Güzel, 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 güzel gider. Kurtarır bir şekilde kurtarır.
Sıradaki yarışmacı Ayhan. Kafeste sağ yumruğu ile herkesi bayıltan birisi. Bakalım kaç vuracak?
Oğlum adam surata vurmaya alışmış.
Ve 2616 puan yapıyor. Tunahan hemen ardından ilginç bir teknikle 2761 puan aldı.
Puanlar birbirine çok yakın. Yani bu son vuruş kazananı açıklayacak.
Ya bak şimdi makineyi kıracağım ben.
Harika bir yumruk atıyor Nursultan. Rekor beklerken makine bir anda 2698'de kaldı. Ve son yumruğu vurmak için geliyorum.
Bugün çok efor sarf ettik hocam.
Yani
çok teşekkür ediyorum, tebrik ederim ama artık bitirelim. En kötü ben vurdum ama kahretsin.
Beklenenden çok daha kötü vuruyorum ve az bir farkla puanlar toplandı.
Arkadaşlar sonuçlar VAR'dan geldi. Açıklıyorum puanları. MMA'ciler 10.901 puan.
Güzel.
Alkış alkış.
Bravo. Bodyciler arkadaşlar. Sonucu açıklıyorum. Bugün çok yorulduk. Bence bunu hak ettiğimizi düşünüyorum. 11.300. Şöyle atalım. Ve kazanan, yarışmayı kazanan bodyciler oldu. Bir alkış yapalım şöyle. Bravo. Hocam harikasınız. Hocam mükemmel yarıştı. Teşekkür ederiz. Yani ellerinize
Zorlu yarışmayı kazanmıştık.
Dövüşçülere kendimizi kanıtlamış olduğumuzu düşünüyorum ve takım arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Bu kasların ne kadar zor emeklerle yapıldığını ve içinin boş olmadığını kendilerine kanıtladık. Sıradaki rakiplerimizi bekliyoruz zevkle.
Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Güçlü kalın. Myers and Company'ye buradan bize ağırladıkları için çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Biz teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık. Bu videonun kazananlarıyla bir CrossFit yapan bireyler olarak kapışmayı diliyoruz. Bekliyoruz tekrardan.
Allah Allah, mesaj geldi. Hadi bakalım.